Peki ne oldu sonuçta?
Raporları inceledim satır satır. Temizlik malzemesi dediler.
Yani tam olarak ne oldu belli olmadı.
İçeriği soruyorsan belli. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan kimin yaptığı. Cihan Hoca ile konuştum. Kamera görüntülerinde de bir şey çıkmamış.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
İyisin değil mi Barış?
İyiyim.
Yani şu zehirlenme meselesi.
Ha, ben o gün okula gitmemiştim. Ucuz atlattım.
Sevindim.
Ee, Ahmet amca, ben size bir şey danışacaktım da. Müsait misiniz? Vaktinizi alabilir miyim?
Olmaz mı? Gel bahçeye geçelim. Bir şey içer misin Barış?
Yok, almayayım, sağ olun.
Sağ ol. Evet. Seni dinliyorum.
Bu adamın kim olduğunu biliyor musunuz? Nalan Hanım'la konuşurken gördüm. Kim olduğunu sordum. İlk önce söylemedi. Sonradan bir arkadaş deyip geçiştirdi. Ben de siz biliyorsunuzdur diye size danışmak istedim.
Yok. Tanımıyorum. Daha önce hiç görmedim. Barış sen bu işin peşini neden bırakmadın hala? Öğreneceğini öğrenmedin mi?
Bilmiyorum.
Bak şöyle yapalım. Bundan sonrasını bana bırak. Senin yapabileceğin şeylerin bir sınırı var sonuçta. Ama benim elim biraz daha ilerisine uzanır. Ne dersin?
İyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar.
Kerem'e uğramayacak mısın?
Uğrayayım. Bakayım ne yapıyormuş.
Ahmet, bir dakika. Niye gelmiş Barış, ne istiyormuş?
Çok merak ediyorsan kendisine sor Sevim.
Kerem?
Elindeki ne?
Hiç. Taş.
Bakabilir miyim? Merak ettim. Bayağı derin bakıyordun mu?
Hı hı.
Özel bir şey mi bu?
Yok.
Ne yapıyorsun?
Sence? Ne oldu? Yine azarlamaya mı geldin beni?
Yok. Ahmet amcayla konuştuk da.
Hı.
İşte sonra Kerem aşağıda dedi. Bakmayacak mısın dedi. Ben de geldim.
Ondan indin yani. Güzel. Peki. Hala küs müyüz?
Nasıl soru bu? Çocuk muyuz biz, küs kalacağız? Sadece senden bir isteğim var. Zeynep'e bulaşma. Başka ne yaparsan yap önemli değil. Benden sana açık çek. Hadi görüşürüz kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.